Arkadaşlar merhaba. Ekibimize yeni bir kişi katıldı. Yüzünü göstereceğiz.
Vi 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 vi.
Adı daha şu arkadaş.
20 abonede onun yüzünü de göster. Şaka şaka, şimdi göster. 3, 3, 2, 1. Bir de Enes'in yüzünü de göstereceğiz.
Hayır.
Alper yukarı çek. Pencereyi göster.
Bak.
Vili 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 vili.
<laughs>
Vili.
Enes gel, senin yüzünü de gösteriyoruz.
Enes gel lan. Gel lan buraya.
Enes.
Bekle arkadaşlar, kanalını göstereceğim.
Yok yok yok. Öyle bir şey yok.
Yok, belki abone olurlar.
Tamam tamam.
Beğenirler.
Arkadaşlar Çınar öyle bok gibi bir krampon aldı.
Göster. Bak göster.
Baksana krampona, çok kötü değil mi?
Evet. Gözükmüyor ki.
Bak Enes'in yüzü. <laughs>
Arkadaşlar ben Enes.
Gel bak.
Hayır.
Bakın benim elim.
Alper bana ver, ben göstereyim.
Hayır.
Arkadaşlar kameraman, yeni kameramanımız var.
Alper ver.
Çınar. Ve ekibimiz.
Arkadaşlar bakın Enes burada. <laughs> Şu an her şeyi yapıyor.
Olur.
Arkadaşlar şu an Enes her şeyi yapıyor.
Çınar ver.
Arkadaşlar kaçıyor. Arkadaşlar bakın Enes. Enes kaçıyor. <laughs> Really. Selamun aleyküm aleyküm selam. Herkesi toz dumana katarım ben lan. Arkadaşlar Alper'imiz kanalın sahibi.
Gel.
Kanalın sahibi.
Enes.
Enes.
Enes'e git götür. Enes getir bana. Arkadaşlar bu sizin için o videoyu çekeceğiz. Benim sesim böyle. Abone bile olmuyorsunuz. Yeni ekibin de kanalı yok. Bizim ekibin de hiç kanal yok. <laughs>
Burada arkadaşlar.
Arkadaşlar orada kargaşa çıkıyor. Ne oldu?
Baksana. 25 abonede. Ay 20 abonede.
Alper getir. Alper, Alper, Alper.
20 abonede Enes'in yüzünü göstereceğiz.
Alper, Alper, Alper.
Bakın. Kafası yukarı kalk.
Hayır. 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 Hayır.
Arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Oh, havada ne sıcakmış. Oh, oh, çok
Arkadaşlar göster. Alper, Alper, Alper alta getir. Alper buraya getir. Alper buraya getir. Alper, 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 Alper.
Arkadaşlar.
Hayır bak. Bak yapma. 20 abone. 20 abone. Ay.
Enes arkana dönebilirsin. Kamera sana bakmıyor. Evet arkadaşlar. Enes'in gerçek yüzü gördünüz. Videoyu da durdur. Gördüler gördüler. Arkadaşlar. Çok çok arkadaşlar.
Alper iyicene göster.
İsyan.
<laughs> Evet. Enes'in gerçek yüzü. <laughs> Adam resmen bu kadar tipsiz olabilir mi?
Ne?
Arkadaşlar.
Bir insan bu kadar tipsiz olabilir.